Bismillah, ne oluyor lan burada?
Mahmut lan. Biz gereğinden fazla benzemiyoruz mu emmoğlu?
He ya. Gereğinden fazla ha. Allah! Vallahi aynısının tıpkısının benzerinin fotokopyası ya. Allah Allah. Böyle nasıl duruyorsunuz biliyor musun Meryem? Sanki böyle iki tane topak kömür yan yana duruyor gibi duruyorsunuz ha. Allah Allah. Sanki böyle beyaz bir tabağın üzerinde zifiri çıkmış siyah zeytin gibisiniz ya. Vallahi billahi ana. Ya vallahi hatta aynı manavda yan yana duran muşmula bile.
Tamam birader ya, tamam ya. Hemen de geyiğe sarıyorsunuz ya.
Lütfen lütfen tamam tamam kızma ya kızma. Bak sen bana yumruk attın. Ben sana kızıyor muyum? Çok enteresan ama kızmıyorum değil mi? He? Ya ben sizin canınızı yerim ya. Şunun güzelliklere bak ya. Yapışık kızlar ya. Yapışık yapışık kızlar ya. He?
Mahmut.
Ya bravo Mahmut ya. Vallahi bak ne oluyor biliyor musun? Böyle birlik beraberlik olduğu zaman benim enerjim çok yükseliyor böyle. Vallahi billahi çok mutlu oluyorum. Keyfim yerine geliyor ya. He?
Mahmut içerisi.
Meryem sana repertuarımdan son türkümü okuyayım. Ya sen istersin de ben söylemem mi ya? Ha ha. Ladies and gentlemen, son iki, üç, dört. Sabunu koydum legene, başıma ne gele. Sabunu koydum legene, başıma ne gele. Ben canımı veririm kadir kıymet bilene. Ben canımı veririm kadir kıymet bilene. Oy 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 oy. Te o yana o yana işte var bu yana. Te o yana o yana işte var bu yana. Almış yarı yanına dur o yana bu yana. Almış yarı yanına dur o yana bu yana. Tek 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 tek. Bana gelmiş niye demiyorsunuz ya?
Burayı bir boşaltın hadi. Sen! Adın ne senin?
Mahmut. Karakum Diyarbakır emret komutanım.
Mahmut, bir izin ver de çalışalım olur mu?
Emredersin komutanım.
Hem bak sesin de berbat.
Emredersin komutanım. Nereden karar merci ki benim sesim berbat? Sen ne biçim adamsın ya? Niye uyanmıyorsun teğmen geliyor diye? He? Hadi.